La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bundan büyük bir devlet ve saadet yoktur. Ey efendiler! Tekrar ediyorum. Üzerinde dur. Geçme hemen böyle. Bu kelimeye sen alışmışsın, hop diye geçiyorsun. Hiç kıymet verdiğimiz yok bile. Öyle değil. İş bu kelimede. Bu kelime cennetin 8 kapısını açar. 100 derecatını insanı yükseltir. Cennetin 100 derecesi vardır. 8 kapısı vardır. 8 cennet vardır. 100 derece vardır. 3 türlü cennet vardır. Cennete efal vardır. Cennete sıfat vardır. Cennete zat vardır. Bu kelime-i tayyibe cehennemin 7 kapısını kilitler. 7 derecesi vardır cehennemin. 7 çukurdur. En altında münafıklar yatar. İçi başka dışı başka olanlar. Zahirde kendini Müslüman gösteriyor, içi küfürle dolu. Onlara münafık derler. İçi inanmamış, zahirde kendini mümin gösteriyor. Münafık. Bunlar en alt tabakada. Estaizu innel münafıkine fidderkil esfeli minen nar. En üst tabakada da müminlerin günahkarları yatacak. Kat kat böyle cehennem. Haktır ve gerçektir, olacaktır. Olmuştur, hazır duruyor. Cennet de hazır, cehennem de hazır. Peygamber gitti, gördü, geldi, haber verdi. Bazı var ya, bazı kuş beyinliler, giden gören var mı? Var. Muhbir-i sadık, Muhammed-i Sadıkul Vaadül emin olan peygamber gitti, gördü, geldi, haber verdi. Bitti o kadar. Halbuki sen de görüyorsun ama farkında değilsin. Çünkü ahirette ne varsa dünyada bunun bir misali vardır. Burada görmeyen orada göremez. Onu bulamaz zaten. Burada görecek, burada inanacak. İşte hürriyetin elinde. Misal faraza. Sıhhatin elinde cennete işarettir. Ona remizdir. İşte hapishane. Kanunu dinlemeyenler, ayak altı edenler hapishaneye girerler. Allah'ın kitabını dinlemeyenler de hapishane, Allah'ın hapishanesine girecekler. Şimdi görürsünüz. Daha tamam. Dünyada misalleri var bunların. Dünyada devletin amirleri vardır, memurları. Allah hükümetinde amirleri, memurları vardır. Gizli memurlarımız, gizli memurlar vardır. Bizim hakkımızda dosyalar hazırlarlar. Ne yaparsak devleti bildirirler değil mi? Allah'ın da gizli memurları vardır. Seni omuzunda taşır sen. Haberin bile olmaz burada. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Ne yaparsan yazarlar. Kıyamet gününe çıkarırlar. Nereye gidersen git bir şey yapacağın vakitte kimse görmüyor zannetme. İki melek şahittir, görür. Bir de hafıza meleği görür. Bir de sen görürsün. Bir de seni fenalık yapacak kimsenin melekleri görür. Onların üzerine bir de Allah görür. Ona göre düşün, öyle yap.
Hiçbir şey yutturamazsın. Yutturmak yok. Her şey önümüze çıkacak. İster iyilik, ister kemlik. 60 küsür şubedir imanın şuabatı. En alası tevhiddir, yüksek, en yüksek mertebesi. La ilahe illallah. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ancak hak vardır. Birdir, vardır. Her yere kaimdir, hazırdır. Üzerinden vakit geçmez. Merhametlidir. Settardır, suçlarımızı örter, hemen ortaya koymaz. Eğer suçlarımızı örtmeseydi kimse günah yapamazdı. Hep günah yapmamıza sebep ve illet daima bir şey olmuyor diye yaparız. Tekrar ediyorum. İlk sigara içen kanser, ilk idrarını tutan prostat, ilk zina eden frengi, ilk hırsızlık yapan yakalanan hapse olsaydı kimse ne hırsızlık yapar ne zina ederdi, ne de sigara içerdi. İntihar etmek isteyenler yaparlardı bu işi. Hep bir şey olmuyor diye yapıyoruz, sonra çıkıyor o. Allah imhal eder, yani geriye bırakır, ihmal etmez. Mutlaka önüne çıkarır. Onun için fenalık yaptın mı hemen tövbe istiğfar et, bir daha yapmak üzere. Yapmamak üzere bir daha tövbe istiğfar. O tohumu öldür. Önüne çıkmasın. Hayırlı bir iş yaparsan onu gözyaşında sula. Muhabbetle besle, önüne çıksın o gül. Senin önüne o gül. O nimet önüne çıksın senin. İmha etme onu.